Keşke seni hiç tanımasaydım.
Sen tutmamış
Bırakmayayım diye gitti bana muska.
işte, tutmamış. Başlayalım artık, bunaldım. Benim geliyorlar bana, gideceğim bak.
Kim geliyor?
Hadi saçma sapan iş yapmayın. Çağırın şurayı da toplasın.
Kimi çağıralım?
<laughs> Ya git ya, çek şunu. Nereye gidiyorsun? Hayır ben yokum.
Bugün <laughs>
Beni katmayın.
bir dur ya, bugün Leyla ile beraber dışarıya çıktık.
Benim rızam yok arkadaşlar.
Kapıyı açar mısın Leyla? <laughs>
Görüşürüz. Bay bay.
Leyla'ya hocaya gidiyoruz dedik ama o kadar saçma şeyler yapacağız ki şu an. Biz bile bilmiyoruz. Leyla gel kamerama.
Ha şimdi bir şey diyeceğim. Belki ben tamam yokum, kabul etmiyorum diyeceğim.
Neyi kabul etmiyorsun?
Ha başka bir yere gitmeyi ya. Biz o niyetle çıktık hoca. Ben umutluydum bir şeylerden. Severim öyle.
Bismillahi Allahu Ekber.
Yetişemeyeceğiz ama.
Tamam hadi o zaman. Aga aç şu arabayı, öleceğim ben yani. Başak nefessizlikten ruh, ruh bembeyaz olmuşum lan ben.
Çıkma.
Sağ. Oh my god, kamera gitti. Ay sırlar dünyası. Ben sıkıldım artık. Bunaldım. Yani neden diye sorarsanız her gün ayrı bir plan yapıyor. Mesela diyor ki bugün bunu yapacağız diyor ama yanına gidiyorsun farklı bir şey yaşıyorsun.
Çünkü
Aynı planı uygulamıyor. Yani yola çıktığım kişi bu. <laughs> Sonunu merak ediyorum. O yüzden bu yolda yürümeye ısrarla gidiyorum arkadaşlar. Dönüş al sen bir. Ben ne günah işledim ya. Bir daha senin aramalarını açmayacağım.
kırıcı oldu bu.
Canım dön sen bir.
Dönüyorum.
Bağırma, bağırma, bağırma. Acele etme. Yavaş yavaş.
Gördüm.
Tamam tamam. Sen git git bas bas. Durağa gir iki dakika başa. Yavaş gir gir.
Saçmalama, iade uzun sürer.
Tamam gir şuraya yanaşacaksın. Otobüs girmiyor durağına. Git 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 git.
Yavaş! Frene bas lan! Frene bas!
Git git git.
Ceza yazarlarsa ben ödemem.
Hayır git bir git. Sus burada dur.
Bağırma bana.
Dur burada bir. Heh bekle. Salak. Git değiş gel. Uzun sürmeyecek. Kasada verip geleceğim.
Sen beni sevmiyorsun. Değil mi?
Seni bay bay. Hadi görüşürüz. Dur. Soruları açalım bir dur.
Aç.
Elini indir.
Açacağım. Niye vuruyorsun bana şimdi?
E aç diye sen dedin acele et diye.
Ee, Leyla ile Aleyta diye bir kafeye geldik. Ve yapacak hiçbir şeyimiz yok diye bugün de dedik ki birbirimize sorular soralım.
Evet.
Burada çay içerken kendimiz birkaç tane soru bulduk. Şimdi ben Leyla'ya soracağım. Leyla bana soracak. Ee, konumuz da biraz böyle erkekler, erkekler hakkında falan filan. Neydi konu?
Ya tanımak, erkekleri tanımak işte.
Bunlarla erkekleri mi tanıyacaksın?
Ya şöyle erkekleri tanımak değil. Kendin nasıl tanırsın erkekleri yani. Kendi istediğin şey değil mi? Ben sorayım.
Kulakları en büyük hayvan hangisidir?
Sen sor.
Başak Hanım, bir erkekte ilk neye bakarsın?
Cebine.
Women.
<laughs> Tebrik ederim arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Görüşürüz.
Şaka bu arada.
Şaka.
İlk erkekte neye bakarım? Tipe bakarım yani.
Peki.
E neye bakabilirsiniz ki? Bir ilk gördüğümde yüzüne bakarım, yüzü güzelse. <laughs> Okey.
Olabilir.
Boyuna bakarım. Boyu da önemli. Sen peki Leyla?
Ben ellerine bakarım.
Ne yapıyorsun ellerine bakıp?
Bilmem, benim için temiz, güzel olmalı. Takıntım var.
Ellemen gerekiyor mu yoksa uzaktan bakman yeterli mi?
Yok, uzaktan bakımlı olması, güzel olması yeterli benim.
Benim elim nasıl? Bir erkek eli olsaydı ne derdin?
Yani güzel. Ben el, ele bakayım derken şöyle yani yok, istemem.
Dokunmak ister misin? Sevgilinin telefonuna şifre koyması seni rahatsız eder miydi?
Eder.
Niye?
Yani şöyle şifre koysun ama ben de bileyim o şifreyi. O zaman rahatsız olmam.
Kocan mı senin? Niye rahatsız oluyor?
Değil olsun sevgilim yani. Neden hayatımda? Benim de o bilsin mesela özelimi. Şifremi bilebilir.
Önceden varsa şifresi kaldırırsın mı?
Tamam, ben bileyim onu.
Ha, sen alıp eline telefonunu bazen şey mi yapacaksın?
Kaldırmasın, şifreli dursun. Asla öyle bir şey yapmam. Bilmem yeterli, güvenirim ona zaten.
Ne yaparsın? Hmm.
Sen peki Başak Hanım?
Benim için sorun değil. Şifresi olabilir. Çünkü benim telefonumda şifresi var. Yani telefonuma bakmasın. Ben de onun telefonuna öyle bir ihtiyacım olmaz. Güveniyorum yani.
Peki. on yaş büyük mü, on yaş küçük mü?
on yaş büyük. İkisi de tercihim değil aslında da. on yaş büyük bir tık daha iyi.
Olabilir. Bu bir soru için. on yaş büyük, on yaş büyük.
Sen? Niye on yaş büyük?
Küçük. Olmaz ya, on yaş büyük biri.
yirmi yedi yaşında olduğumuz için ama öyle. Şimdi daha küçükleri şey oluyor. Ee, kendimi göremiyorum. <laughs> Özür dilerim. Heh. Küçük olursa on yedi yaşında oluyor. on yedi yaşında bir çocuk daha reşit değil yani.
Olmayacağın için. Aynen.
otuz yedi de çok büyük bence ama en azından on yaş büyük olması çok daha iyi.
Peki Başak, bunu ben sorayım dur. Affet.
Sen sordun zaten. Her şeyi sen mi soracaksın?
Ben soracağım. Ben sormak istiyorum. Bu soru çok güzel. Affetmek mi, unutmak mı? Sor. Bak görüyor musun? Videoyu manipüle ediyor. Affetmek mi, unutmak mı?
Ee, unutmak. Unutmak daha iyi her zaman.
Unutmak. Sen.
Affedersen bir de aynı şeyleri yaşarsın. Falan filan. Sen affeder misin, unutur musun?
Unutmak. Affetmem ya.
Ne yaparsa affedersin?
Çok gururluyum. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Yani köpek gibi de sevsem affetmem. Etmem, ben çok gururluyumdur.
Gurur mu sevgi mi senin için?
Gurur benim için.
Ya çok seviyorsan?
Olsun. Kalbime gömerim. Kabullenemem. Ya karakterim o çünkü keskin.
Peki niye bu kadar ciddisin?
Gurur konusunda hep ciddi. <laughs>
<laughs> Çok hassassın sen.
Gurur benim en hassas noktam.
Tamam, Leyla'nın en hassas noktası gururmuş.
Peki senin için gurur mu sevgi mi?
Benim için sevgi.
Tamam, gururunu hiçe sayarsın yani. O seni...
Seviyorsam giderim, açılırım, konuşurum yani.
Tamam. Peki.
Niye konuşmayayım? Narsist sevgili mi, özgüvensiz sevgili mi?
Özgüvensiz.
Bence de özgüvensiz. Narsist insan hiç çekilmiyor ya. Düşünsene bütün gün kendinden bahsedecek.
Gibi.
Bir de seni manipüle edecek. Özgüvensiz de olmaz bu arada. O da kaldırılacak bir şey değil ama.
Ama bir cevap verecek olsam özgüvensiz derim. Narsist seçmem.
Ve yanında böyle oturacak. Tamam aşkım.
Acaba narsist mi seçseydim? Arkadaşlar soruyu başa alıyoruz. <laughs> Narsist.
Ay narsist de şey yapacak.
O da var işte.
Dur taklit etmem lazım narsist.
Özgüvensiz de aşırı beni de çeker aşağıya. Biraz özgüvenli olmalı.
Ama narsist de seni e, kötü hissettirecek sürekli.
Evet, o da hepten manipüle.
Diyecek ki evet bugün yakışıklı olmuş muyum?
O yüzden yapamam ben ya. İşte mesela yapamam. Kendine hayran.
Kendi yapıldı mı? İşte burayı da ben yaptım.
Sevmem yok ya. Bulmuşsun benim gibi boylu poslu çocuğu.
Aa evet.
Çok duydum bunu çünkü. Bu itici.
Evet.
Bence itici bir çocuk. Bırak da onu ben söyleyeyim mesela.
Bence de.
Yok, özgüvensiz, cevap doğru. Anne tavsiyesi mi? Arkadaş tavsiyesi mi?
Şöyle, e, anne tavsiyesi her zaman daha güzeldir. Arkadaşlarına sorarsın ama tavsiye pek fazla almazsın bence. Yani ciddi bir şey yaşayacaksan annene sormak daha mantıklı geliyor bana.
Anne tavsiyesi ya.
Değil mi?
Çünkü arkadaş tavsiyesi biraz acımasız oluyor ya da ben dinlemiyorum senin gibi.
Yani tavsiye vermek gibi olmuyor ki. Onlar tam olarak konuya aynen yorum yapıyor, tavsiye vermiyor aslında.
Yorum yapıyor. Doğru.
Bir de ben dinlemiyorum yani arkadaşlarımın tavsiyelerini. Ayrıldıktan sonra bağları koparmak mı, arkadaş kalmak mı?
Bağları koparmak.
Ben arkadaş kalırım.
Kalmazdım.
Arkadaş kalalım.
Duygum yoğunsa kalamam arkadaş ya. Yani o zaman genişsin.
Niye? Ayrılacaksın sonra geleceksin oturacaksın karşılıklı. Ah be ne güzel günlerdi falan.
Çok
Aynen.
Demez misin?
kötü bir şey. Bu birazcık genişlik. Senin gönlün geniş, anladım onu da o için kullanma onu. Başka şeyler için kullan gönül genişliğini.
Sinirlendin sen sanki.
Yani düşünsene arkadaş kalıyorsun. Ne aa bilmem. Yok, gönül genişliğini hoş, hoşuma gitti, güzel.
Göre genişliyim.
Gönlü, gönül genişliğin güzel ama bunu onun için kullanma.
Karşılıksız aşk mı, orta hasarlı trafik kazası mı?
Çok güzel. Orta hasarlı trafik kazası.
Değil mi?
Evet.
Bence de.
Orta hasarlı trafik kazası.
Öbürü ağır hasara giriyor karşılıksız olunca.
Yani. Karşılıksız çok kötü ya. Ben soracağım.
Sor.
Üç ay flört edip
Okuyamıyorsun sen onu ama başarılarını görmek istiyorum.
bunu sormayacağım.
Çünkü okuyamadın.
Yok, soru hoşuma gitmedi benim.
Kabul et, İngilizce kelime olduğu için okuyamadım.
Tamam sen konuş hadi. Sen söyle.
Uh, how are you?
Bak. Üç aylık flört edip ghostlayan mı?
Şotlayan mı? Hı.
Ne yapan mı?
Postlayan mı ne? Postlayan mı? Bu ne?
<laughs> Şoplayan.
Salak.
Üç ay flört edip ghostlayan mı daha kötü, bir ayda evlenmek isteyen mi?
Bir ayda evlenmek isteyen bence.
<laughs> Bence bence de. Ağır yalan çünkü.
Ha bir ayda da ben evlenmem ya.
Evlenmezsen bir de şey yani ağır yalan yani. Kolpa tamamen.
İlişkide en tahammül edemediğin şey. Çok merak <laughs> ediyorum. Kendine bile tahammülü yok ilişkide, bakalım. Hadi cevapla.
İlişkide tahammül edemediğim şey çok konuşulmak olabilir.
Bunu arkadaş çevresinde de yapıyor. <laughs> Yani ilişkide değil.
Beni sevmiyorlar kimse ama niye yanımdalar bilmiyorum ya.
Bu soruyu ben sana sorabilir miyim?
Sor.
İlk buluşmada erkek ödeme yapmalı mı?
Yapmalı.
Hesabı kim öder?
Erkek ödemeli.
Erkek. Bir çocukla tanıştım. Tanışmaya gittik falan böyle işte. E, tabii çocuk çok ısrar etti bir kahve içelim mi falan. Ben dedim başka zaman falan ama ısrar ettiği için boş vaktimi bulduk neyse. Kahve içeceğiz ve bu ilk buluşmamız. Yani çocukla ilk tanışmam gibi bir şey.
First date.
Evet.
Ne?
First date.
Aynen.
Neyse gittik, kasadayız. Kahveleri söyledik, dinle. Ciddi dinle. Ee, kahveleri söyledik falan işte kahve dünyasındayız. Hesap zaten şeyse ödeniyor falan. Şu şu tuttu diyor. Biz de böyle yan yanayız o kişiyle, X şahısla. Hesap dedi falan. Böyle bakıyorum hani bir şey yapsın falan. Neyse ben de orada hesap deyince çıkardım hemen. Ödeyeceksin, mal gibi bakamazsın kasiyere. Ödedim, böyle dedi çocuk bana. Teşekkür ederim kahveler için. Rica ederim <laughs> dedim. Başka bir şey diyemedim. Bu.
Prenses gibi değil mi?
Rica ederim dedim. Verme elime bir şey.
<laughs> Ne aldın hepsini ama.
Başak'a biri sevmek isterse ona ne önerirsin?
Heh. Çok güzel bir soru.
Evet. Beni az buz tanıdığın kadarıyla yorumla.
Sadece onu sıkmasın, sıkmasın. Yani şöyle sıkmasın. Başak çünkü hiç sıkılmaya gelmiyor. Sıkılmak derken onu rahat da bıraksın anlamında değil. Başak sıkılmayı sevmiyor. Çok konuşmayı sevmiyor.
<laughs> Ama vlogger.
Anı yaşamayı seviyor galiba Başak ya. Tanıdığım kadarıyla. Arkadaşımı tanıyorsam öyle.
Evet, anı yaşamayı seviyor.
Evet. Hani planlı çok giden birisi değil.
Değilim.
Tamam, hayatı rahat yaşıyor anlamında değil. Sadece çok kuralcı bir insan değil. Leyla'yı biri sevmek isterse önce
Ne biri...
ne bilsin?
<laughs>
Evet. Beni biri sevmek istese önce neyimi bilmeli? Ne bilsin yani?
Ee, öncelikle Leyla'nın katı kuralları var.
Biri sana sorsa.
Şöyle, birkaç tane hoşuna gitmeyen şeyleri karşı tarafta görürse bunları istemiyor. Mesela alkol kullanılması. Böyle şeylere karşı, çünkü kendisi sevmediği için karşı tarafında böyle bir hayatı olması onun pek hoşuna giden bir şey değil.
Benim zaten.
Çok gevşek insanı da sevmiyor. Çünkü hayatına ciddi güzel bir insan almak istiyor. Biraz daha böyle ağır başlı bir erkek olsun falan filan diye istediği için biraz oturaklı, ağır başlı, hoş.
Evet, tanımışsın beni.
Tam böyle şey, anasının kuzusu erkeğinden istiyor. Değil mi?
Gibi, evet. Hemen hemen evet, beni tanıttın.
Aynen. Senden bir şey isteyeceğim.
Evet.
Videomuzun sonuna bize bir şarkı söyler misin?
Asla. Sesim çok kötü.
Hayır, sesin önemli değil.
Ne şarkısı? <laughs> Ya sesimi kesin değiştirip müzik koyacaksın. <laughs> Kesin Yasin ya. Beni çok zorbalıyor arkadaşlar ya.
Hayır. Bak bir şey söyleyeyim mi? Kandıralı Ferhat mıydı neydi?
Ferdi.
Kandıralı Ferdi bir, Leyla iki. <laughs> Bak o kadar ya.
Bu arada arkadaşlar ben e, en büyük hayranlığı duyduğum kişi Yıldız Tilbe.
<laughs>
Sadece bunu da söylemek <laughs> istedim. Başka yok.
Hayır, o zaman Yıldız Tilbe'nin bir tane şarkısını söyle.
Hayır ya, sesim kötü, söylemek.
Sesini biz düzelteceğiz.
Tabii tabii.
Sesini vallahi düzelteceğiz.
Hayır.
Lütfen. Sonucu.
Beni sensiz sen var ya, o çocuk yanlış söylüyor. Kadir miydi ne?
Hayır diyemiyorum, şarkının doğrusunu hatırlamıyorum. Gel bir sarayım.
Hadi bitirelim videomuzu. Hadi bitir. Sen karar veriyorsan.
Karar vermedim henüz. Bitirmiyorum. Tamam mı?
Ben söylemeyeceğim.
Niye uzaklaştın kameradan? Sen niye beni sevmiyorsun ya?
Ya seviyorum da beni çok zorbalıyor, sıkıştırıyorsun.
Abi insan sevdiğini zorbalamayacaksa, bütün stresini atamayacaksa sevdiğinden ne yapalım?
Hı? Biraz önce yüzüne sakız attığımda hiç tepki vermedin. Mesela tepki vereceğini bekledim.
Tepkimi neden vermedim? Şöyle vermedim.
Kibar olmaya çalışıyorsun sanki biraz videoda.
Videodayız. Yok, bunu normalde de yapsan tepki göstermezdim ki. Sadece ne yapıyorsun derdim yani. Ne yaptım ki? Daha önce sanki seni şey yapmışım gibi şey yapıyor ya.
<laughs> Ya şey yapıyor ya.
Ben alışkınım hep işkence yaptığın için. Tükürmeler, <laughs> vurmalar, sıçmalar.
Peki benim en bir şey diyeceğim. En rahatsız olduğun hareketim ne benim?
Senin mi?
Aynen.
Tahammül edemeyişin. Yani böyle sinirlendiriyorsun beni. Sırf seni mesela sevmediğimizi düşünüyorsun. Aslında seviyorum ki sana tahammül ediyor, ediyorum. Yoksa ben edemem mesela.
Bana tahammül edemiyorsanız <laughs> yorumlarda yazın. İyi, tamam. Videomuzu burada kapatıyoruz. Son olarak burayı çok hızlı bir şekilde gösteririz belki.
Gösteririz tabii ki de.
Gösterelim. Bu kamerayla çok güzel gözükür.
Aa evet.
Gelmek isteyenler gelebilir. Alt aşağıya da şeyi yaparız. Böyle link mi koyarız. Buranın konumunu da koyarız. Lütfen beni takip edin. Lütfen yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
Evet.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.